Direnişe devam.
Mavi Marmara davasının sekizinci duruşması Çağlayan Adliyesi'nde başladı.
Vermezlerse alacaksın, tamam mı? Tamam.
İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı'nın düzenleyeceği basın açıklamasından önce meydanda toplanan kalabalık, tekbirlerle birlikte "Kahrolsun İsrail" ve "Katil İsrail Filistin'den defol" sloganları attı.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Davaya ilişkin yapılan basın açıklamasında konuşan İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Başkanı Bülent Yıldırım, Filistinli bir çocuğun gözyaşı için bir elimize güneşi, bir elimize de ayı verseler biz bu davadan vazgeçmeyeceğiz açıklamasında bulundu.
Hatta iddia ediyorum bu açık çekte bir milyar dolardan da fazladır. Kabul edersek doğalgazda bile pay sahibi olacak kadar imkanlar vermektedir. Ama biz diyoruz ki Filistinli bir çocuğun gözyaşı için bir elimize güneşi, bir elimize de ayı verseler asla bu davadan vazgeçmeyeceğiz.
Netanyahu ve kabinesini de o mahkeme önüne getireceğiz diye konuşan Yıldırım, Sırp kasabı Milosevic örneğini vererek gün gelecek Milosevic gibi o katilleri de kendi ülkeleri adalete teslim edecek dedi.
Ben tam dört yıl boyunca Bosna Savaşı'nda şahitlik yapmış biriyim. Vücutları parçalanmış kadın cesetlerini gözlerimle gördüm. Öldürülmüş çocukları gördüm. Aylarca kirletilmiş kadınların nasıl enkaz haline geldiğini gördüm. Milosevic devlet lideriydi. Kendini dünyanın yenilmez adamı görüyordu. Ama gün geldi Milosevic'i kendi ülkesi uluslararası mahkemeye teslim etti. Netanyahu'nun da, Lieberman'ın da, bu generallerin de, askerlerin de bir gün vicdan sahibi insanlar İsrail'de yönetime gelirse, bu ihtimal de var. O zaman kendi ülkeniz sizi zaten teslim edecek. Aynen Milosevic gibi siz de yargılanacaksınız. Bu davalardan vazgeçin, size istediğinizi verelim. Hani diyorlar ya bu davalar ne işe yarar? Daha dua edin, Netanyahu ve kabinesini de o mahkeme önüne getireceğiz inşallah.
Akit T V mikrofonlarına konuşan Yıldırım, Interpol kararının Adalet Bakanlığı'nda bekletiliyor oluşunu sadece paralel yapıyla sınırlamanın doğru olmadığını belirterek demek ki başka iradelerde söz konusu dedi.
Bundan önce e, işte uluslararası hukuk biriminde paralelci birinin olduğunu ve bunun da bu dosyayı Interpol'e göndermediğini söylediler. E, fakat bu dört beş aydır görevden alındı. Şimdi gelenler paralelci değil.
Demek ki başka bir irade de var bu. Evet, paralelciler bunu istemeyebilir. Ama başkalarının da istemediği ortada. Onun için bu hakikati ortaya koyalım.
Saldırı anında hayatını kaybeden şehit Çetin Topçuoğlu'nun eşi Çiğdem Topçuoğlu ise Filistin davası samimi bir davadır. Davaya sahip çıkmayanlar Allah'a nasıl hesap verecekler diye sordu ve Kara Marmara söylemine bakın nasıl izah getirdi.
Tüm dünya Müslümanlarına söyleyeceğim, içimizdeki Siyonistlerin temizlenmesi adına, bakın Filistin davası samimi bir davadır. Eğer samimi olmazsanız bu davaya, bunu tarih zaten yazıyor. Bizim görmemiz ya da duymamız, yaşamamız değil. Tarih yazıyor ve kaydediyor. Allah'ın nezdinde de kaydediliyor bu. Nasıl hesap verecekler? Samimi olunması gerekiyor.
Birileri bu davaya sahip çıkmadığı gibi bir de e, aşağılık ifadelerle işte Kara Marmara söylemleri şimdi gündemde. Bunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Demek ki renk körü arkadaşlar. Sadece bunu söyleyebilirim.
Dava avukatlarından avukat Cihat Gökdemir de paralel devlet yapılanmasının son süreçle birlikte dava üzerindeki etkisinin kırıldığını ve davanın daha akıcı hale geldiğini belirtti.
Mutlaka olacak çünkü daha önce davaların yavaşlatılması söz konusuydu. E, ifadelerde bile e, şahitlere, gemi yolcularına zorluklar çıkartılıyordu. Ama şu anda daha e, akıcı gidiyor duruşmalar. E, biliyorsunuz biz suç duyurusunda bulunduktan sonra maalesef iki sene gibi e, bir süreçte dava açılamadı. E, daha sonradan şunu öğrendik ki Mavi Marmara davasını açmadıkları gibi e, Mavi Marmara'nın aleyhine Selam Tevhid Örgütü e, uydurma ismiyle bir e, örgüt uydurup e, Mavi Marmara'yı da bunun kasten çıkarttığını, bu örgütün bir planı olduğu gibi bir planla e, hem İstanbul Başsavcılığı'nın gözünden hem Adalet Bakanlığı'nın gözünden kaçırdıkları bir e, yapılanma içinde e, dava hazırlığı içindeydiler. Elhamdülillah o çözüldü. E, şu anda bu dava biraz daha akıcı hale geldi.
İnsani Yardım Vakfı Kurumsal İlişkiler Görevlisi Mehmet Ergin, ümit ediyoruz ki bu yargılama sonucunda kırmızı bülten amacına ulaşacak ve bu kişiler aranacaktır dedi.
İnşallah ümit ediyoruz ki bu yargılanmanın sonucunda e, kırmızı bültenle aranması gereken insanlar aranacak. Çünkü maalesef biliyoruz ki halen kırmızı bültenle aranması gereken insanlar aranmıyor. Ve şu anda burada her yaştan insanı görüyorsunuz. Bu insanların hepsi şu anda tek bir yürek, tek bir yürek, kuvvet olmuş ve istiyorlar ki İsrail yargılansın. Kırmızı bültenle bir kez daha bu insanlar aransın.
Son olarak gençlerin çoğunlukta katıldığı basın açıklamasında bir İmam Hatip öğrencisi, biz gençler olarak bu davanın takipçisiyiz, üzerimize düşen her neyse yapacağız diyerek duygularını dile getirdi.
Artık geride kalanlar olarak yapılması gereken neyse, üstümüze düşen neyse e, onu yapmaya hazırız biz. E, ve İsrail Komutanları gerekli cezayı alıncaya kadar gerek burada gerek başka yerlerde tepkimizi göstermeye hazırız.
İnsanlık vicdanını harekete geçiren Mavi Marmara davası Çağlayan Adliyesi'nde iki gün boyunca devam edecek.